Ve şimdi ilk kartımızı çekiyorum. O da ne? Karşımıza çıkan kart Değnek Kralı. Daha kartı elime alır almaz içimde bir ateş parladı. Değnek Kralı, tutkunun, liderliğin ve karizmanın kartıdır. Aslan burcu olarak zaten doğuştan lider, gözleri üzerinde toplayan bir enerjiye sahipsin. Bugün bu özelliklerin adeta ışıldayacak. Şimdi bu kartın sana aşk, para ve ruhsal gelişim alanlarında neler fısıldadığına bakalım. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kralı seni ilişkinde veya flört ettiğin kişide liderliği ele almaya davet ediyor. Bugün seni izleyen, sana hayran olan biri olabilir. Belki de partnerinle aranda bir süredir duran bir mesele varsa cesurca ilk adımı atıp çözüm getiren taraf olacaksın. Senin doğal sıcaklığın ve cömertliğin ilişkinin havasını değiştirecek. Eğer hayatında biri yoksa etrafında seni izleyen, senden etkilenen bir kişi olabilir. Bugün ona kendini gösterme zamanı. Unutma, senin karizman ve içindeki ateş bugün çok güçlü. Para ve kariyer alanında ise Değnek Kralı liderlik vasıflarının iş hayatında öne çıkacağını gösteriyor. Belki bir projede sözü geçen kişi olacaksın. Belki de yeni bir fikirle ekibini peşinden sürükleyeceksin. Patronun ya da üstlerin bugün sana daha fazla güvenebilir. Hatta kendi işini kurmak isteyen bir aslansan, bugün o ilk adımı atmak için mükemmel bir gün. Maddi konularda da girişimci ruhun seni kazanca yaklaştıracak. Cesur adımlar, ödüllendirilecek sevgili aslan. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Değnek Kralı sana içindeki yaratıcı gücü ortaya koymanı söylüyor. Yıllardır içinde bir hevesle beklettiğin o proje, o hayal ya da o niyet bugünlerde su yüzüne çıkmak istiyor. Kendi iç sesine güven, hayallerinin peşinden korkusuzca git. Dramatik ve etkileyici doğanla çevrendekilere de ilham olabilirsin. Bugün kendini olduğun gibi tüm ihtişamınla ortaya koymaktan çekinme. Değnek Kralı ile başlayan bu yolculukta aslanın kalbindeki ateşi harlayan bir enerji var. Şimdi bu ateşin hangi alanda odaklanması gerektiğini birlikte keşfedeceğiz. Sırada ikinci kartımız var. Hazır mısın? Öncelikle aşk ve ilişkilere bakalım. Tılsım üçlüsü ilişkilerde işbirliği, ortak hedefler ve birlikte büyümenin önemini anlatıyor. Eğer bir ilişkin varsa ya da yeni bir aşka yelken açmak üzeresin, bu dönem senin için tek başıma her şeyi yapabilirim demekten biraz uzaklaşmak anlamına geliyor. Kalbindeki liderlik isteği bu kart sayesinde ortak bir amaç için el ele vermeye, partnerinle birlikte yeni bir temel inşa etmeye dönüşüyor. Belki de uzun zamandır içinde tuttuğun bazı duyguları paylaşmak, ilişkinizin sağlıklı gelişimi için gereken bir adım olacak.
Eğer hayatında bir ilişki yoksa, bu kart sana oluşacak yeni bağlarda samimiyet ve ekip çalışması çok önemli diyor. Mesela karşı tarafa kendini açıkça anlatmak, ortak bir paydada buluşmak, küçük jestlerle büyük bir güven ortamı yaratmak bu dönemde seni öne çıkaracak. Aslanın gururlu ve bazen gösterişli tarafı şimdi biraz daha paylaşımcı, daha işbirlikçi olmaya davet ediliyor. Unutma, gerçek büyüklük kimi zaman kalbini açmak ve birlikte bir şeyler inşa etmeyi seçmekte saklıdır. Şimdi paraya, işe ve kariyere geçelim. Tılsım üçlüsü iş hayatında detaycılığa, ekip çalışmasına ve ustalığa işaret eder. Eğer son zamanlarda kendi projende liderliği üstlenmişsen, bu kart sana artık yalnız başına ilerlemeye çalışma, etrafındaki insanlarla ortaklık kur, danış ve geri bildirim al diyor. Belki iş yerinde bir proje var ve senin vizyonuna ihtiyaç duyuluyor ama aynı anda farklı bakış açılarını da bir araya getirmen gerekiyor. Özellikle kariyer yolculuğunda terfi ya da yeni bir iş teklifi gibi bir fırsat kapıdaysa bu süreçte kendini göstermekten çekinme, ancak başkalarının katkısını da ciddiye al. Mali konularda ise harcamalarına dikkat edip planlı ve stratejik hareket etmek çok önemli. Bütçe planı yapmak, yatırım fırsatlarını araştırmak ve finansal kararlarını tek başına almak yerine bir uzmandan fikir almak seni çok daha sağlam temellere taşıyacak. Aslanın doğal cömertliğiyle bazen fazlaca harcamaya meyilli olabilirsin ama şimdi sorumlulukla hareket etmek zamanı. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda tılsım üçlüsü kalıcı dönüşümün ancak sürekli çabayla, sabırla ve öğrenerek gerçekleşeceğini vurguluyor. İç dünyanda kendini geliştirmek için yeni bir eğitime başlamak, bir ustadan ya da mentordan rehberlik almak ya da bir topluluk içinde yer almak sana çok iyi gelecek. Mesela bir sanat kursuna katılmak, bir hayır işinde gönüllü olmak ya da kişisel gelişim grubuna üye olmak, bunlar tam da senin yaratıcı ve ilham verici doğana uygun yollar. Belki de uzun zamandır tek başına ilerlemeye çalıştığın bir konuda artık destek istemenin, tecrübe paylaşmanın ve yeni bilgilerle kendini beslemenin vakti geldi. Aslanın dramatik ve sahneyi seven tarafı bu dönemde başkalarıyla birlikte sahnede parlamayı, birlikte üreterek güçlenmeyi öğreniyor. Şimdi bir düşün, ilk kartımız Değnek Kralı sana içindeki lideri ve potansiyelini göstermişti. Tılsım üçlüsü ise bu potansiyelin ancak emekle, sabırla ve işbirliğiyle gerçeğe dönüşeceğini söylüyor.
Yani ateşin yandı ama şimdi bu ateşi bir yapıya dönüştürmek gerekiyor. Senin için asıl düğüm noktası burada başlıyor. Benden bize geçişin, hayallerini gerçeğe dönüştürmenin tam zamanı. Ve tabii ki sıra üçüncü kartımızda. Bakalım yıldız kartı bu yolculukta sana hangi umutları ve ilhamı getirecek? Hazırsan birlikte üçüncü karta geçelim ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda yıldız. Enerjisiyle adeta ışık saçan bu kart, bu yolculuğun en umut dolu noktasını temsil ediyor. Yıldız kartı sana diyor ki, şimdi geleceğe umutla bakmanın, içindeki ışığı yeniden keşfetmenin ve hayallerine doğru cesurca ilerlemenin tam zamanı. Bir önceki kartımız olan Tılsım Üçlüsü sana emek vermenin, işbirliğiyle ilerlemenin gerekliliğini anlatmıştı. Yıldız ise sana şunu söylüyor. Çabalarının karşılığını alacaksın. Umudunu kaybetmeden devam et. Çünkü evren senin yanında ve sana ilham vermek için burada. Aşk ve ilişkiler konusunda Yıldız kartı sana saf, samimi ve iyileştirici bir enerji sunuyor. Sevgili Aslan, gururunu bir kenara bırakıp kalbini açmanın tam zamanı. Eğer bir ilişkideysen duygularını daha şeffaf ve kucaklayıcı şekilde ifade et. Geçmişte yaşanan kırgınlıkları ve dramaları geride bırak çünkü Yıldız kartı sana affetmeyi ve ileriye umutla bakmayı öğütlüyor. Hayatında yeni bir aşk varsa veya mevcut ilişkin tazelenmek istiyorsa önce içindeki ışığı parlat. Cömertliğini ve sıcaklığını göster. Ama ego odaklı davranmak yerine karşı tarafın duygularına da kulak ver. Unutma, liderliğin sadece öne çıkmak değil, aynı zamanda ilham vermekle de ilgilidir. Para ve kariyer alanında Yıldız sana şu mesajı getiriyor. Şimdi hayallerini gerçeğe dönüştürmek için daha fazla cesaret ve umutla hareket et. İş yerinde ya da kendi projelerinde yaratıcılığını ön plana çıkar, yenilikçi fikirlerini paylaşmaktan çekinme. İleriye dönük hedeflerini netleştir ve bunlar için adım adım ilerle. Finansal olarak bir iyileşme ve rahatlama dönemi seni bekliyor. Ancak gereksiz harcamalardan kaçınman, büyük riskler almadan stratejik davranman önemli. Cömertliğini koru ama kaynaklarını akıllıca yönet. Ekip çalışmalarında liderliğinle fark yaratabilirsin. Ancak herkesin katkısına değer vermeyi unutma. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise Yıldız sana iç huzur ve yenilenme vaat ediyor.
Sevgili Aslan, şimdi içindeki ışığı parlatmak, kendinle barışmak ve yeni umutlara kapı açmak için harika bir zaman. Kendine karşı nazik ol, geçmişin ağırlıklarını bırak ve geleceğe inançla bak. Meditasyon, doğada vakit geçirmek veya yaratıcı faaliyetlerle ruhunu besleyebilirsin. Pozitif düşüncelerle kendini motive et, küçük adımlarla büyük değişimler başlatabilirsin. Gururunu sağlıklı bir şekilde kullan ve içsel sesine kulak vermeyi ihmal etme. Şimdi, Yıldız kartının rehberliğinde hayatına yeni bir enerji katmak senin elinde. Ve işte geldik bugünkü yolculuğumuzun sonuna. Kartlarımızın enerjisi seni rehberliğe taşıdı ve şimdi bu rehberliğin özünü birlikte toparlıyoruz. Bugün seçtiğimiz üç kartın verdiği mesajlar birbirini tamamlıyor ve Aslan Burcu'nun güçlü ruhuyla güzel bir hikaye oluşturuyor. Önce Değnek Kralı ile başladık. Bu kart hem aşk, hem para, hem de kişisel gelişim alanında sana liderlik ve özgüven getiriyor. Özellikle aslan enerjisiyle birleşince. Bugün duygusal ilişkilerde girişimci ve cesur olman gerektiğini gösteriyor. Karşına çıkan fırsatlarda gururunu ve yaratıcılığını ön plana çıkarabilirsin. İlişkin varsa partnerinle açık ve net konuşmak seni bir adım öne taşıyacak. Bekarsan kendinden emin, tavrın yeni bir başlangıcın kapılarını açabilir. Para ve kariyer açısından Değnek Kralı sana büyük bir motivasyon ve öncülük enerjisi veriyor. Bugün ekip içinde ya da iş ortamında yaratıcı fikirlerinle dikkat çekebilirsin. Cömertliğin ve dramatik yaklaşımın sayesinde projelerde fark yaratma ihtimalin çok yüksek. Kişisel gelişim olarak ise özgüveninle harekete geçme zamanı. Yeni bir hobiye başlamak ya da kişisel bir hedef koymak için harika bir gün. Kendini daha cesur ve etkili hissedeceksin. İkinci kartımız olan Tılsım Üçlüsü ise odaklanman gereken alanı gösteriyor. Bu kart ilişkilerde işbirliği ve ortak çaba çağrısı yapıyor. Bugün sevgilinle veya yakınlarınla birlikte bir konuda bir araya gelip fikir paylaşabilir, sorunları birlikte çözebilirsin. Kariyer ve para açısından ise bir ekip çalışması ya da ortak bir proje öne çıkıyor. Belki yeni bir iş teklifi ya da birlikte bir yatırım fırsatı gündeme gelecek. Kişisel gelişimde ise destek almaktan ve deneyimlerini paylaşmaktan çekinme. Başarıya giden yol bugün takım ruhundan geçiyor. Son olarak yıldız kartı günün rehberliği ve ana mesajını tamamlıyor. Yıldız ilişkilerde umut ve iyileşme enerjisi getiriyor. Eğer kalbinde bir kırgınlık varsa veya bir sorun varsa bugün affetmek ve yeni umutlara açılmak için harika bir zaman. Kariyer ve para alanında ise uzun vadeli hedeflerine yeniden inanman ve planlarını tazelemen gerekiyor.
Bugün attığın adımlar ileride parlak sonuçlar doğurabilir. Kişisel gelişim açısından yıldız kartı senin ilhamını ve ruhsal ışığını yeniden canlandırıyor. Kendine güven, hayallerine tutun ve pozitif kal. Eğer bu rehberlik sende yankı bulduysa, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yorumlarını okumak ve enerjini hissetmek benim için çok kıymetli. Yarın ise kartlarımızda çok daha derin bir değişim enerjisi var. Özellikle Aslan burcunun gizli tutkuları ve beklenmedik sürprizlerle dolu bir bölüm bizi bekliyor. O yüzden yarını kaçırma ve bu güzel enerjiyle yeni güne birlikte adım atalım. Her şeyin en güzelini yaşamanı, içindeki ışığın hep parlamasını diliyorum. Sevgiyle kal ve unutma, senin liderliğinle her gün yeni bir umut başlar.